Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İran'ın Türkiye'ye gaz ihracatı yedi milyar metreküpü aştı. İran, son dokuz ayda Türkiye'ye yedi milyar metreküpün üzerinde gaz ihracatının gerçekleştiğini açıkladı. Türkiye İstatistik Ofisi'nin istatistiklerine göre, bu yılın ilk dokuz ayında İran-Türkiye ticareti yüzde yirmi altı artarak dört milyar sekiz yüz dokuz milyon dolara ulaştı. Geçen yılın aynı döneminde iki ülkenin ticaret dengesi üç milyar yedi yüz doksan dokuz milyon dolardı. Rapora göre, Türkiye'nin Ocak-Eylül iki bin yirmi iki döneminde İran'a ihracatı aynı dönemde bir önceki yıla göre yüzde on bir artarak iki milyar iki yüz on üç milyon dolar değerine ulaştı. Türkiye'nin bu yılın ilk dokuz ayında da İran'dan yaptığı ithalat, bir önceki yıla göre gözle görülür bir artışla iki milyar beş yüz doksan altı milyon dolara ulaştı. Mehr'e göre Türkiye, Ocak-Nisan iki bin yirmi bir arasında İran'dan bir milyar sekiz yüz dokuz milyon dolarlık mal ithal etti. iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayında iki ülkenin ticaret dengesi İran'ın yararına üç yüz seksen üç milyon dolardı. Ayrıca, İran'ın Ocak-Eylül iki bin yirmi iki arasında Türkiye'ye yedi milyar metreküpten fazla gaz ihraç ettiği bildirildi. Rapora göre, İran'ın Türkiye'ye doğal gaz ihracatı bu yılın ilk dokuz ayında yedi milyar seksen milyon metreküp iken, geçen yılın aynı döneminde yedi milyar üç yüz doksan milyon metreküp oldu.